Evet, bugün yirmi iki gün mahallemizdeyiz. Buradaki çalışmaları yerinde incelemek amacıyla bugün burada çalışan arkadaşlarımızı ziyaret ettik. E, merkez mahallelerimizde özellikle bütün yollarımızı konforlu hale getireceğimizi daha öncesinde de ifade etmiştik. E, burada tabii aynı zamanda altyapı çalışmalarımızın da olması sebebiyle KASKİ ile Büyükşehir Belediye'mizle bir koordinasyon içerisinde buradaki çalışmaları planladık. E, yol çizgilerimizi de çektikten sonra burada vatandaşlarımızın tekrardan kullanımına burayı açacağız. Hem KASKİ ekiplerimize, aynı zamanda Fen İşleri Müdürlüğümüzdeki çalışma arkadaşlarımıza, yine bizleri burada anlayışla karşılayan buradaki hem esnaflarımıza hem de tüm hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı da kusura bakmayın.
Hiç sıkıntı, biz memnunuz, yok estağfurullah.
Bu daha güzel bir şey olmuş. Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
İyi oluyor mu?
Hem de nasıl?
İyi değil mi? Nasıl gidiyor çalışma?
İyilik versin. Çok güzel gidiyor. Çok güzel bir ekip. Ben çok memnun kaldım.
Çok iyi oldu ya.
İyi oldu değil mi?
Vallahi çok iyi oldu.
Bir kere de yapalım çıkalım, ondan sonra bir daha girmeyelim dedik.
En iyisi ettiniz vallahi.
Eyvallah. Bir de çok hızlı bir şekilde bitirelim dedik. Elhamdülillah birkaç gün içerisinde tamamlıyoruz.
İki yıldır bunun e, bekleyen bir e, projeydi başkanım.
Estağfurullah.
İvedilikle çöz, çözüldüğü için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Muhterem biz teşekkür ederiz.
Ekip arkadaşlar.
Evet.
Bizim sitede mi yapacağım maç?
Maç mı? Maç o zaman gelin şurada yapalım hadi. Tamam. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.